Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Bugün yirmi altı Aralık iki bin on iki, artık yılın sonuna yaklaşırken tekrar birlikteyiz bugün. Ee, biliyorsunuz Avrupa'da piyasalar, yani daha doğrusu birçok ülke şu anda tatiline devam ediyor. Sanırım sadece Almanya'da, e, Almanya'da borsalara çıkmanın dışında tüm ülkeler kapalı olması gerekiyor. Ve e, bu kapalı olma durumu nedeniyle doğal olarak piyasalarda da hacimsiz bir gün yine bizi bekliyor olacak. Dün zaten Türkiye'deki birçok piyasa e, <clears throat> sesi açalım demişler, bir saniye. Evet, Türkiye'deki birçok piyasa kapalıydı biliyorsunuz. O yüzden canlı yayın ve analiz yapmadık. Ses gelmiyor demişler. Ses yok diyen var. Ee, şu an nasıl arkadaşlar? Biraz daha iyi olması gerekiyor. İyi, tamam. Peki. Ee, şimdi arkadaşlar piyasalar dün kapalıydı biliyorsunuz. Bugün çok hafif gaplerle e, açılış yaptık. Bu çok hafif gapler nedeniyle de şöyle bir durum söz konusu oldu. Ee, Euro dolar paritesinde baktığımız zaman çok ciddi bir fiyat hareketi yoktu zaten. Yukarı doğru çok küçük bir hareket, e, pardon önce aşağı yukarı çok küçük hareketler gözlendi. Altında bir aşağı hareket vardı, bir gap vardı. Onu da yavaş yavaş kapatmaya çalışıyor ve dolar T L dün Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar nedeniyle küçük hareketlere sebep oldu diyebiliriz. Bunun dışında şimdi söyleyebileceğimiz şey nedir? Bir yanlışlık mı var diye bakıyorum şöyle bir ses konusunda. Evet, ses bugün neden az çıkıyor? Acaba şundan dolayı mı? Seste bir şeylik var. Bunu birazcık açalım. Herhalde şimdi daha iyidir arkadaşlar. Tamam. Şimdi Euro dolar paritesi için söyleyebileceğimiz şey şu. Ee, aşağıda otuz bir altmış dokuz seviyesi var arkadaşlar. Bu seviye kırılmadığı takdirde aşağı doğru geri çekilmelerle karşılaşabileceğimizden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Bu görüşümüzü koruyoruz, hala devam ediyoruz. Sabah saatlerinde e, saat kaç civarıydı bakalım hemen.
Şuradaki bölümden. Evet, sabah saat dokuz kırk yedide yapmış olduğumuz bir analiz var yine web sitemizde forexpark nokta net üzerinden ve demiştik ki Euro dolar için e, kırılma seviyemiz otuz bir altmış dokuz, bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece otuz iki on altı ilk hedef olacaktır diye. dokuz yirmi üç gibi analizi yazmaya başladık. Arkasından zaten yukarı hareket devam etti arkadaşlar. Bakın dokuz dokuz yirmi üç arası gene yaklaşık olarak yirmi yirmi beş piplik bir hareket gerçekleşti. Ve devamında otuz iki on altıyı bekliyoruz. otuz iki on altı ile otuz iki otuz bir arasındaki bölge yine önemli olacaktır. Şuradaki bölge hemen tarayalım. Biliyorsunuz çok severim böyle taramaları. Bunu tabii tararken şöyle yapacağız sanırım. Şu şekilde alalım. Alttan da şunu şöyle çekelim. Tamamdır herhalde. Evet, taradığımız bölge burası olacak. Gün içerisinde şuraya kadar ulaşabilir. Dediğim gibi bugünün çok hacimli olmasını beklemediğimiz için bu seviyelerden tekrar bir geri çekilme de başlayabilir. Yani bugün çok sert tepkilerle karşılaşacağımız bir gün olacağını tahmin etmiyorum. Belki Amerika seansı açıldıktan sonra, çünkü Amerikan piyasaları bugün tam gaz devam edecek. Ee, bütün piyasalar, borsalar açık olacak. İki tane küçük veri var. Ee, Amerika'dan gelecek olan çok piyasayı etkileyeceğini de tahmin etmiyorum ama yine de aklımızda olsun, Amerika'dan iki tane saat dörtte ve beşte galiba iki tane veri gelecek. Bu verilere dikkat edelim bakalım e, zamanı geldiği zaman. Ee, onun dışında zaten yukarı hareket beklentimiz, yani otuz bir altmış dokuz seviyesindeki destek seviyemiz çalıştı. Buradan yukarı doğru tepki de yavaş yavaş veriyoruz. Bakalım otuz iki on altıya gelince bir bekleme sürecine geçebiliriz. Buradan sonra e, yukarı mı aşağı mı yön konusunda bir karar verebilir. İstiyorsanız arkadaşlar şuradaki on beş pardon on dört piplik bölgeyi pas geçebilirsiniz. Karınızı buradan realize edip yukarı doğru çıkarsa şu seviyenin üzerinden yeni bir yukarı tepki bekleyebilirsiniz. Her ne kadar ben bunun olma ihtimalini biraz zayıf görsem de e, bugün için özellikle çok fazla hacim olmadığı için e, yine de paylaşmış olayım. Dediğim gibi bu, bu aralar artık Ocak ayının ilk haftasını da geçtikten sonra onu da dahil ediyorum bu işin içine. Ee, çok fazla risk almamakta fayda var. Artık yılın son günleri ve yılın ilk günleri birazcık piyasa sıkıntılı zamanlar geçirir her zaman. O yüzden e, hareket olabilir ama anlamsız olabilir ya da çok yatay şekilde hareket edebilir. O yüzden dikkat edin, çok fazla risk almayın. Çok orta vadeli hedeflerin e, belirtmek için girişler yapmayın. Genellikle kısa vadeli çalışmak için bence doğru yerler, doğru zamanlar bunlar.
Ee, evet, sterlin dolar için baktığımızda e, yukarıda altmış bir yetmiş sekiz seviyesini belirttik. Bu seviyenin altında kaldığı sürece geri çekilmenin devam edebileceğinden bahsettik ama daha yakın bir direnç noktası arayanlar altmış bir otuz sekizi kullanabilirler arkadaşlar. Günlük pivot noktamız. Aynı zamanda bakın şuradan gelen bir trend çizgisi var. Kırmızıyla görüyorsunuz. Birazcık bakın büyüteyim. Şu şekilde şuradaki dipleri, şu dip ve şu dipleri birleştirdiğimizde ortaya çıkan bir seviye. Ee, destek seviyesiydi. Buranın altına indik. Sonra devamını da getirdi zaten. O yüzden artık direnç seviyesi olma ihtimali var. E baktık pivot noktasından neredeyse artık kesişmiş durumda. O yüzden daha kısa bir, daha yakın bir direnç arayanlar altmış bir otuz sekiz de kullanabilir kırılma seviyesi olarak ama benim seviyem altmış bir yetmiş sekiz olacak. Ee, her ikisi de kırılmadığı sürece <laughs> aşağı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz kuvvetli. altmış doksan yedi ilk hedefimiz olacak bugün içerisinde. Yine e, sabah dokuz kırk yedide yapmış olduğumuz forexpark nokta net üzerinden yapmış olduğum yorumda da analizde de zaten belirtmiştim bugün için. Kısa hedefler belirteceğiz. Çünkü piyasanın çok hacimli olmasını beklemiyoruz. Küçük küçük şeyler yakalanabilir. Evet, altmış bir yirmi, pardon altmış doksan yedi demiştik hedef olarak. Cuma günkü dip seviyesi, buranın da altına inersek zaten altmış yetmiş iki ve altmış otuz ikiye kadar geri çekilmelerle karşılaşma ihtimalimiz yine söz konusu olacaktır. Evet, sterlin doları da tamamlamış olalım. Kısaca görüş belirttik. Ha, derseniz ki yukarı doğru hareket başladı. Euro dolar da yukarı doğru gidiyor. Sterlin dolar da kırılma seviyemizin üzerine çıktı diyelim ki. O zaman altmış ikilere doğru bir hareket, altmış iki sıfır üç ve altmış iki kırk üçler karşımıza çıkabilir. Dediğim gibi altmış iki kırk üç benim hiç beklediğim bir seviye değil bugün ama yine de e, olur da Amerika seansında hızlı tepkilerle karşılaşır. Hazır ortalık boşken birkaç Amerikalı e, bundan istifade etmeye kalkışıp hızlı hareketlere neden olursa ki e, o da belki euro dolar ya da altınla ilgili işlemlerde olabilir, e, hareketler olabilir tabii ki. Evet, altına bakıyoruz şu anda arkadaşlar. Altın için baktığımız zaman bin altı yüz elli dokuz nokta yirmi bir seviyesi şu anda karşımızda olan bir seviye. Şimdi yukarıda arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bin altı yüz altmış dört elli beş ve bin altı yüz elli üç seksen yedi arasında bir sıkışma var. O yüzden diyebiliriz ki bin altı yüz altmış dört elli beş yukarı kırılmadan ee, artık yukarı doğru hareket beklentisi içerisinde olmayalım. bin altı yüz elli üç seksen yedinin de altına inmeden aşağı hareket beklentisi içerisinde olmayalım. Şu anda pivot noktamız olan bin altı yüz elli dokuz yirmi birden yavaş yavaş hafif geri çekilmeler var ama bu bir aşağı hareket başlangıcı değil ya da bir aşağı trend başlangıcı olduğunu söyleyemeyiz.
O yüzden e, kararsız seyir devam ediyor şu anda. Ben şahsen şuradaki altmış dört ile elli üç seksen yedi arasındaki bölgeyi yaklaşık yüz pip civarında bir bölge. Az buzda değil zaten. E, bu bölgenin kırılmasını beklemek daha sağlıklı olacaktır. Ha derseniz ki benim zaten bu aralıklar içerisinde bir hareket bekliyorum derseniz de gün içerisinde aşağılardan yukarı hareket beklentisine geçebilir. Yukarıdan yani bin altı yüz altmış dört nokta elli beşe yakından aşağı hareket beklentisine geçebilirsiniz. Şimdi başka altın için söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Suzan Hanım bir soru sormuş. Ee, yani şu anda öyle bir beklentiye ben <clears throat> girmek e, doğru olacağını tahmin etmiyorum Suzan Hanım. Yani bana en doğru şeyi fiyatlar söyler. Fiyatlar da şu anda hala ben e, yani belirli bir stop seviyesi yok ki buradan. Yani Şubat ayı diyorsunuz. bin beş yüz elliyi gördükten sonra bin dokuz yüze çıksa ne olacak? Yani hiçbir anlamı kalmaz. O yüzden e, hele iki binler falan gibi rakamlar e, yani bin altı yüzlerin üzerine kaldığı sürece olursa, yani böyle bir koşul koyarak bu analizi yapıyorlarsa tamam, sorun yok, o zaman katılabilirim. Ama e, belirli, yani ben de çünkü duyuyorum bu yorumları ve gerçekten sinirleniyorum. Çünkü bu tip durumlarda buna uyan e, özellikle tecrübesiz yatırımcılar e, çok ciddi şekilde zararlara da neden olabiliyorlar ki geçmiş dönemlerde oldular. bin altı yüzün üzerine kaldığı sürece olabilir. E, sonuçta stop seviyeniz küçük olur, e, kar alma seviyeniz büyük olur. Ama Ocak ayında hemen bir iki binler bence yanlış, çok doğru değil. Yavaş yavaş kademe kademe gidecektir muhtemelen, olabilir. E, bin altı yüzlerde bunun için kritik bir seviye olarak karşımıza çıkar. Öncelikle bin altı yüz otuz civarları, sonrasında da bin altı yüz civarları yine önemli bir seviye olacaktır. Ama bin altı yüzlerin altına inersek çok da fazla ısrar etmemek gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar temkinli olun her zaman. E, mutlaka hani bir analiz dinliyorsanız da mutlaka kırılma seviyesinin neresi olduğunu bilin. Bilmiyorsanız, bu konuda bilgi alamadıysanız o analize çok fazla kulak asmayın derim ben. Sonuçta risk yönetimi her şeyden daha önemli. Yaptığımız eğitimlerde de her zaman söylüyoruz. Konu genelde son konu olarak risk yönetimini işliyoruz ve e, bu konuyu eğer ki e, anlamazsanız diğer anlattığımız hiçbir şey bir işe yaramaz diyoruz zaten. Sebebi de zaten bu. Parayı koruyamadıktan sonra zaten kazanacak veya da sermaye olarak kullanacağımız bir para ortada olmayacaktır.
Evet, gelelim dolar T L paritesine. Dolar T L için baktığımız zaman ne görüyoruz? Dolar T L paritesinde hemen şöyle bir alalım kısaca. Evet, dolar T L paritesi için bir nokta yetmiş sekiz seksen seviyesini bir destek olarak kabul ettik. Bu seviyenin üzerinde yukarı harekette karşılaşma ihtimalimiz daha kuvvetli. Tüm Merkez Bankası'nın yaptığı konuşmalar biraz daha orta vadeli dolar T L'nin e, hareket <clears throat> e, ihtimalinin ne olduğunu bize gösterdi. Gösterdiği şey de şuydu, e, yatay bir bantta hareketler devam edecektir şeklinde bir açıklama yapıldı. Sizin de görmüş olduğunuz, daha doğrusu dinlemiş olduğunuz gibi eğer dinlediyseniz konuşmanın özeti buydu. Yani fiyatların çok değerlenmesine, T L'nin çok değerlenmesine ya da e, çok değer kaybetmesine izin vermeyeceğiz. Doğrudan alım ya da satım yapmayacağız ama elimizde daha çeşitli değişik araçlar var. Doları T L'yi de yakından takip ediyoruz şeklinde açıklamalar oldu. Ee, özellikle T L için. Yani bu zaten bu dolara karşı değerinden bahsediyor genellikle bu tip durumlarda. T L'nin çok fazla değer kaybı ya da e, değer kazanmasına izin verilmeyecek iki bin on üç yılı içerisinde de anladığımız buydu. Yine farklı bir yorumu olan varsa paylaşabilir arkadaşlar. Evet, şimdi yetmiş dokuz yirmi dokuzda. Kısa vadeli olarak yine kuvvetli bir destek olduğunu söyleyebiliriz yirmi dokuz otuzların. Bu seviyelerin üzerine kalırsak yine yetmiş dokuz altmış, yetmiş dokuz doksan bir, bir seksen onlar ve seksen kırklara kadar tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Ama yine çok yakın kısa vadeli bir şey arıyorsanız otuzların altında yetmiş dokuz on bir ve yetmiş sekiz seksenlere doğru bir geri çekilme muhtemelen gerçekleşebilir. Sonra yetmiş sekiz seksenden yeni bir yukarı tepkiyle karşılaşma ihtimalimiz var gibi duruyor. Evet, durum şu anda dolar T L paritesinde de böyle. Amerika'dan açılışından sonra birkaç saat belki hareketli bir e, zaman geçirebilir. Saat dört beş arasında belki onu takip edelim. E, dolar T L içinde. Şunun dışında paylaşacağımız başka bir şey şu an için burada da söz konusu değil. Evet, altına bakıyoruz. Hala bin altı yüz elli dokuz elli yirmi birin üzerinde kalamadı ama dediğim gibi bu bir aşağı hareket başlangıcı değil. Şu anda öyle bir sinyal yok. Buradan yeni bir yukarı tepkiyle karşılaşabilir. Dolar, pardon, euro dolar için otuz iki on altı hedefimizi korumaya devam ediyoruz. Ve sterlin dolar için ise son özet geçersek aşağı doğru hareket bekliyoruz. altmış bir yetmiş sekizden belki bir geri çekilme olabilir. Ee, buraya kadar gelirse ya da bu seviyenin altında kaldığımız sürece daha yakın e, bir direnç arayanlar da altmış bir otuz sekizi kullanabilirler.
Aşağı hareket beklentisini korumak için altmış doksan yediye ulaşmak için. Peki şimdilik canlı yayın kaydımız bu kadar olsun. Öğleden sonra bilmiyorum, piyasa eğer ki hafif bir hareket olursa canlı yayın yaparız. Eğer ki hareket olmazsa zaten canlı yayın yapmaya gerek yok. Bu analiz aynen geçerli olacaktır arkadaşlar. Biz burada kalan arkadaşlarla kısa bir soru cevap bölümü yapalım. Ee, onun dışında videoyu banttan izleyen arkadaşları da her gün canlı yayınımıza beklemeye devam ediyoruz.